Dur lan dur, nereye gidiyorsun, babanın ağzına sıçarım ha.
Bırakın geçsin. Götünü siksin de Şakir. Görsün ebesinin amını.
Nerede o günler? Nerede o günler?
Oğlum bak derlenmeye başlıyorum. Bu siktiğimin oyununda neden kalmak istiyorsunuz? Ölüyorsunuz amına koyayım, ölüyorsunuz. Özellikle sana diyorum yaşlı moruk. Madem oyunu kazandıysan para ödülü de sende olmalı. Paranla git yaşa amına koyayım. Burada ne işin var senin?
Bana bak çocuk, senin dilin çok uzadı. O dilini sikerim senin ha.
Gel de sik yiyorsa amına kodumun topu.
Top he, geliyorum lan oraya.
Sakin olun beyler, kavga etmeye gerek yok.
Siktir git amına koyayım.
Sen benim agama nasıl bulaşırsın orospu çocuğu?
Hay amına koyayım, ben dedim size bunları çağırmayalım diye. Lan başlar başlamaz kavga etmeye başlar. Şunları uyarın da yeni oyuna geçelim amına koyayım. T- Tamam özür dilerim, bırak beni. Yerine geçeceğim mi yoksa beynini dağıtayım mı?
Tamam abi tamam.
Tüm oyuncular oyununuza hoş geldiniz. Oyununuzun adı Kaynaşma. Oyunun kurallarını açıklayacağım. Hepiniz lütfen ortadaki platformun üstüne çıkın. Oyun başladıktan sonra platform dönecek ve size bir sayı okunacak. O sayı kadar kişiye sahip bir takım oluşturup bir odaya girmeli ve otuz saniye içinde kapıyı kapatmalısınız.
Bunlar aşiret gibi amına koyayım. Bir şekilde bunları öldüreceğiz.
Öyle oldu işte. Sonra bir baktım yok amına koyayım.
He. Onu en son nerede gördün?
Hatırlamıyorum, herhalde iki gün önce falandı. Bir dakika, sen neden bunu istiyorsun amına koyayım?
Ben ajanım çavuşcum, her şeyi öğrenmem gerekir. Bekle, takip cihazı gibi bir şey var mı?
Benim odamda sanırım olması gerek.
Aha vallahi buldum amına koyayım.
Ee, nasıl gideceğiz o zaman?
Helikopterle tabii oğlum.
Koşun beyler. Benim burada işin yok, hadi köyüne.
Kes lan.
Sanırım geberdi pezevenk.
Lan bok bok müziği ne alaka?
Aynı anadan mı doğduk?
He, oldu.
Aynı babadan mı olduk? Bana abi deyip durma, severken kardeş mi olduk?
Acaba öldü mü ya? Lan bırak beni.
O dedeye bulaşmayacaktın Taylan.
Ne? Oğlum sen de öleceksin amına.
İyi misin?
Allah'a şükür evet.
O elindeki ne?
Bir gavatın gözü ister misin? Lan beni de yemezsin değil mi?
Ne hayır tabii ki. Ama başka anlamdaysa bilmem olabilir.
Lan.
Aga çok şükür yaşıyorsun.
Aynen, Allah'tan ölmedik.
Şu çocuğu görüyor musunuz? O benim abimi öldürdü. Işıklar kapanınca onu öldürmemiz gerekiyor.
İşler kızışacak birader.
Lan ananı sikeyim. Çocuğa sokmuşlar yani öldürmüşler.
Bu daha başlangıç. Taylan.
Abi geldiler.
Oo selamünaleyküm kardeş. Like attın mı? Bak atmadıysan hepiniz şaka şaka. Hadi Allah'a emanet.
Sen bankadan kredi çekmemişsin. Bankayı s**mişsin.